Alalar var diye 20 yıldır beslediği benim köy o <clears throat> 20 yıldır burada besliyormuş, haberim yok. 20 yıldır besleyip oynattığı kuşlar beyaz sakkalı, ala sakkallardan da ala çıkıyor. Evet kardeş Mevlüt, bu kuşları kaç yıldır besliyorsun sen?
Evet. Bunlar benim 20 yıllık emeklerim usta.
20 yıldır.
20 yıllık.
Uçurdun mu bunlardan kardeş?
Bunlardan uçuruyorum. Kendime uçuruyorum. Keyfe keder uçuruyorum böyle.
Evet.
Besliyorum, seviyorum. Bunlara da hizmet ediyorum yani. Bunlar benim severek besledim.
İşte ben de görünce arkadaşlar kandırdım, alacağım mecbur. Fazla kuş besleme iyi olmaz mı olmaz diye.
Fazla fazla kuşum yok zaten.
Ne kandırırsak kar.
Sen olmasan yine vermezdim ben bunları.
Ha, bana kıramadı, veriyor.
Sen sağ olsun.
Alaları bir göster şöyle bakın kardeş. Bırak tek tek. Bu dişisi arkadaşlar bak hep sökük kuşlar, onu da bırak. Bir dışarı çıkart onları şimdi. Güzel gök alaları var arkadaşlar. Beyaz takkalları var güzel. Kaç yıldır beslediği kuşlar. Kümesler dar. Dışarı bırak ya da bir çekelim hayvanları. Heh. Dişili erkekli arkadaşlar. Kuşlar sökük. Ensedeler.
Oyun mu?
Ha, beyaz sakallardan da iki tane çıkart baksınlar bir abi.
Hepsi oyun mu?
Beyaz sakallar da çıkart. Bırak onları da. Emre aleyküm selam kardeşim. Evet arkadaşlar kuşlar burada işte. Orada da yavrular var. Bir 10 tane de uçan yavrusu var. Onlar da sökmüş. Onları da alacağız. Alalar, beyaz sakallar akşam inşallah satacağız. Sarılardan da var değil mi?
Efendim abi?
Sarılardan da var orada.
Sarılardan bir tane var.
Sarılardan bir tane var. Çıkart onları da bakalım. Kuşlar güzel. 20 senedir burada uçan bir de dişisi var arkadaşlar. Geçen baktık dişiye. O muydu uçan kuş?
Uçan yok. Az önce indi.
Uçan öbür dişi değil mi? Bakın bu beyaz da oyun arkadaşlar. Ekelerle. Aha. Utanıyorlar taklatmaya.
Buradan bak.
Uçmasın akşam akşam kaybetme kuş. Kuşlar hep sökük uçan kuşlar arkadaşlar. Güzel bir dişi. Akşam çıkaracağız.